Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arabamız B7 Destory 05 yarı elektrikli araba. Buna ambiyans ışığı yaptık. Gördüğünüz gibi bunlarda ruçkada müsait yeri olmadığı için ruçkayı yapmadık buraya. Ambiyansın kendini yaptık. Ceplikleri yaptık. Ayak altlar var. Ön tarafı da göstereyim. Ön taraf da bu şekil oldu. Aynı şekil ceplikte de var. Şurada. Neredeydi? Ayak altlar. En önemlisi de en güzel olan kısmı da ön göğüs oldu. Gördüğünüz gibi gölge efekt. Çok efsane bir şey. Aynı şekilde telefondan kontrol edebiliyorsunuz. Uygulama üzerinden. İstediğiniz renk vardır. 999 çeşit renk var. İstediğiniz rengi açabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi işte ceplik falan. Işıkların hepsi yerindedir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolara görüşmek üzere.